Uşaklı çılgın davulcu Erkan Karagöz yaptığı şovlarıyla sosyal medyada tanınan biri ve aynı anda 7 tane davulu çalabiliyor.
Uşak'ta tornacılık yaparak geçimini sağlayan ancak müziğe olan tutkusundan dolayı 12 yıldır piyanist şantörlük yapan Erkan Karagöz adını ilk kez düğünlerde gösteri yaparak duyurdu.
Ben şarkı söylerken oynuyordum düğünlerde. Sonradan davul şovu yapmaya başladım. Tabii Uşak halkımızın dikkatini çekti.
Öyle bir çalıyor ki davul sanki dile geliyor. Dinleyen de izleyen de dinlemelere izlemelere doyamıyor, paylaşmadan edemiyor.
Bu esnada halkımızdan gencin birisi benim düğündeki görüntülerimi çekmiş. Facebook atmış. Facebook'ta bir tıklanma rekoru kırdı. Sosyal medyada Facebook'tan benim görüntüleri alıp işte Uşaklı çılgın davulcu, tornacılık bıraktı, davulcu oldu diye başlık attı.
Aynı anda 4 davul çaldığı için magazin programlarına katılan Erkan Karagöz, son yıllarda kendini daha da geliştirerek çaldığı davul sayısını 7'ye yükseltti.
Haberlerde Gülben Ergen görüyor. Gülben Ergen gördükten sonra da TRT1'de Gülbence programına davet ediyor. Ondan sonra davet ettikten sonra da diğer 24 kanala da öylelikle çıkmış oldum.
Güzelleri hilal kaşlı Cezayir.
Gülben Ergen'e çıktıktan sonra ulusal bir müzisyen olaraktan sanatçı sıfatını aldım. Aldıktan sonra da Gülben Ergen'den sonra değişik kanallardan teklifler gelmeye başladı. Tabii ki artısı oldu. Düğünlerim çoğaldı. Konserlere gitmeye başladım. Yurt dışında Hollanda, Almanya, Viyana gibi ulusal ülkelere giderekten oralarda konser vermeye başladım.
Çılgın davulcunun yetenekleri sadece davulla sınırlı değil. Hiçbir eğitim almadan da birçok enstrümanı çalabiliyor.
Sarmaşık güllere dolaştım.
Şu anda biliyorsunuz dünyada ve Türkiye'de 7 davul çalan çılgın davulcu olaraktan kendim rekor kırdım. Benden başka da şu anda dünyada ve Türkiye'de bu rekoru deneyen olmadı. Bu davul sayısını ona çıkarmayı düşünüyorum. Ve sosyal medyada o kadar benim videolarım oynuyor ki tıklanma rekoru kırdı. Yalnız özellikle kendime bir klip yapıp da sosyal medyada ciddi anlamda bir klibim olmadı. Klip çalışmalarıma devam edeceğim. Sözü müziği bana ait olaraktan oynaması. 81 vilayette bu şovlarımı değişik şovlarda kataraktan konserlere 81 ilde konserlere gitmeyi düşünüyorum.